Orkan Çınar. Türkiye'deki birçok futbol severin aklında yer etmiş bir isim. Bir zamanlar umutları omuzlarında taşıyan genç bir oyuncuydu. Futbol yolculuğuna çok genç yaşta başladı. Akranlarından hızla ayrılmasını sağlayan olağanüstü bir yetenek sergiledi. Kısa sürede büyük kulüplerin gözlemcilerinin dikkatini çekti. Adı potansiyelle eş anlamlı hale geldi. Parlak bir yıldızdı. En önemli dönüm noktalarından biri Beşiktaş'ın ikonik formasıydı. Böyle bir kulüpte oynamak yetenek kadar zihinsel güç gerektirir. Genç yaşta kadroda yer bulması kulübün ona olan inancının kanıtıydı. Bu kariyerlerin tanımlandığı bir sahneye çıkmaktı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde kadroda olmak, zirvenin hikayesi. Her oyuncunun hayalini kurduğu elit rekabet. Dünya yıldızlarıyla aynı odayı paylaşmak paha biçilmez dersler sundu. Baskı, prestij ve saf rekabet kalitesinin izi kaldı. Spot ışıkları kısa sürse de anılar silinmezdi. Yolculuğu, karakterini ve profesyonel profilini şekillendirdi. O Avrupa geceleri hikayesinin önemli bir parçası oldu ve sporun en üst seviyelerine bakış açısı sundu. Önce, büyük sahnede bir umut, bir deneyim, bir iz. Türk futbolunun içinde ve ötesinde görülen ve öğrenilenler. Her adım sonraki sayfaya hazırlıktı. Ama hikayeler tek bir formayla bitmez. Bir sonraki bölümde değişimle gelen sorular, cevaplar ve yeni bir yol. Son zamanlarda futbol camiasının ötesine taşan bir haber yayıldı. Şaşırtıcı başlıklar. Orkan Çınar yeni bir profesyonel yola girdi. Bu futboldan emeklilik değil. Rolünün sahadan dramatik bir uzaklaşması. Sosyal platformlarda gündem oldu. Taraftarlar meraklandı. Ne oluyor? Söylentiler arttı. Neden böyle büyük bir değişim? Planlı bir geçiş mi? Yoksa yeni ilgi alanlarının spontane seçimi mi? Gizem, hikayeyi daha da ilgi çekici kıldı. Yeni meslek, sporcu hayatıyla keskin bir tezat. Farklı zorluklar ve yeni fırsatlar sunuyor. Tanıdık dünyanın dışında bir kariyer inşa etmek cesaret ister. Bu yenilgi değil, bilinçli bir başlangıç. Hayatında yeni bir bölümün sayfası çevriliyor. Bir noktada çoğumuz yeni yollar keşfetmek isteriz. Onunki bunu yapan birinin güçlü örneği. Belki de sahadan uzakta gelişen ilgi alanlarıyla uyumlu. Bazen seni tanımlayan kimliğin ötesine geçmek gerekir. Gerçek tatmin, bilinmeyene cesurca adım atmakla gelir. Sahadan ofise, iki dünyanın köprüsü. Hayatta önemli bir değişiklik asla kolay değildir. Sahadan ayrılmak, kimliğinin bir parçasını bırakmak gibi hissedebilir. Güçlü bir destek sistemi, belirsizliği aşmanın anahtarıdır. Disiplin, zaman yönetimi, hedef belirleme.
Aynı odak yeni becerilerde ustalığa yönlendirilebilir. Sahadan öğrenilenler oyunun çok ötesine uzanır. Bir zamanlar performansıyla anılan Orkan, şimdi dönüşümüyle konuşuluyor. Dönüşüm anlatıları geniş kitlelerle rezonans kurar. Hayat doğrusal değildir. Yeniden tanımlamak her zaman mümkündür. Sonuç olarak bu hikaye değişim ve uyumun gücüdür. Zirveyi tattı, büyük sahnelerde yer aldı. Şimdi farklı bir alanda cesur bir hamleyle ilerliyor. Sahadaki erdemler yeni işine taşınabilir ve başarıya katkı sağlar. Kimliğimiz tek bir meslekle sınırlı değil. Kariyer varış değil, gelişen bölümler dizisi. Risk her zaman anında sonuç vermez. Denemek başlı başına zaferdir.